Hey Apostol, bre sensin.
Tabii benim Kleantis.
Yahu bu ne kıyafet üzerindeki?
İnsanın içi değişince dışı da değişiyor.
Hay Allah, çok değişmişsin bre.
Sen yine aynı Kleantis.
Yo, ben de değiştim. Önceden tayfaydım, şimdi Kaptan Kleantis oldum bre.
Trabzon'dan ne haber?
Ne olsun? Her şey bildiğin gibi.
Annem babam nasıllar?
Çok iyiler ama seni de çok düşünüyorlar.
Ben de onları özlerim.
40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi bre. Bizim şarapçı Apostol nasıl olur da?
Süt olur ha?
Ne dedim bre?
Boş ver, sonra anlatırım. Şimdi gel hele, bizim tekkeye gidelim. Orada uzun uzun konuşuruz.
Tamam, gidelim bre. <laughs>
Şimdi gel hele, bizim tekkeye gidelim. Orada uzun uzun konuşuruz.
Tamam, gidelim bre. <laughs>
Ben demek, kara pehlivan demek. Kara pehlivan demek ben demek. Öyle değil mi? Arkadaş, ben en çok şu aşağıdaki tekkeye gıcık kapmışım. İstesem hepsini dövmez miyim? Yuvalarını dağıtmaz mıyım he? O Yahya Efendi takesini ters giydirmez miyim ben he? Bırakın, bırakın beni! Dağılın! İstesem o padişah Süleyman'ı şöyle ensesinden tutup çarparım yere. Ha, ben çarparım.
Allah Allah, Allah Allah!
Çarparım ben.
Tüh! Gel bakayım, kalk!
Yok, çarparım.
Yahu!
Ben çarparım.
Gelsenize!
Çarparım ben.
Gelin de kaldıralım şunu, hadi bakayım, yardım edin! Kalk bakayım, kalk! Hadi, hop!
Yok.
Şunu oturtalım masaya. Allah Allah, Allah Allah!
Selamun aleyküm. Bu Kleantis.
Aleykümselam. Aşıklar, misafirimiz geldi. Karnı açtır, doyurun. Geçin şöyle, geçin. Demek koyunlar 140 tane. Tamam. Yünleri kırkılsın, bir an önce ip yapılsın.
Oo, hayrola Dimitri? İyi rüya gördün.
Rüya mı?
Rüyanda Sultan Süleyman'ı çarptın. Tekkeyi de yıktın be kuzum. <laughs> Bana bak oğlum. Ben senin baban yaşındayım. Halini görüyorum da pek acıyorum. Şu zıkkım yüzünden kendini rezil ediyorsun. Ah şu Yahudi tacirler. Onlar yüzünden hep sizin gibilerin aklını bozuyorlar. Ve oğlum, huzur batıyor mu size? Osmanlı bize evladı gibi bakar. Darda bırakmaz, zorda bırakmaz. Ah, baban da senin gibiydi. Her zaman burada atar tutar, sonra da kalkamazdı masadan. Siz adam olmayacak mısınız ha? Tanrı aşkına adam olmayacak mısınız? Rumluğun adını da batırdınız. Sizin yüzünüzden el aleme rezil oluyoruz. Rezil! Lütfen kendinize gelin.
Yetti be ihtiyar, yetti be!
Yeter!
Yetti be ihtiyar, yetti be!
Bırak yakamı!
Anne! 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 Ne oldu yavrum? Onu gördüm anne. Yahya Efendi bana gülümsüyordu. Işıklar içindeydi. Yine mi? Beni çağırıyordu anne. Ama babam...
Baban rüyanda da dövüyordu değil mi?
Engelliyordu. Ama ben gideceğim Yahya Efendi'ye. Ellerini öpeceğim. Müsaade eder misin anne? Müsaade edersin değil mi? Canım anneciğim. <laughs> Oraya gitmeliyim. Gitmeliyim. Beni çağır. Bir bahane bulmalıyım.
Gitmeliyim.
Gel delikanlı. Gel evlat. Gel, gel, gel.
Ben bahçenize koyunlarımı kaçırdım da.
Meraklanma, buluruz. Söyle bakalım, sen kimin oğlusun?
Dimitri'nin, çoban Dimitri'nin.
Dimitri mi? Dimitri ha? Hala kin duyar mı bize? Ya, peki sen?
Yok, ben kin duymam. Siz insan öldürmezsiniz ki.
Gel seni efendi hazretlerine götüreyim. Hüseyin Derviş, misafirimizin koyunları bizim bahçeye kaçmış. Bulup getiriver onları.
Hay hay efendim.
Size söylediğim gibi bu böyledir. Çok büyük günahtır.
Size küçük bir misafir getirdim.
Merhaba dostum.
Merhaba.
Biraz yakın gel. Misafirimize bir şeyler ikram edelim aşık. Biz tanışıyoruz değil mi?
Ben sizi görüyordum koyun güderken.
Çobansın ha?
Hı hı.
Çobanlık güzel bir iştir yavrum. Bütün peygamberler çobanlık etmiştir. Hadi yavrum, gel otur otur.
Ben yemesem...
İkram geri çevrilmez. Yoksa nimet küser. İşte sana tereyağı, mumlu bal ve taze nan. Dilersen yağ ban, dilersen balaban. Balaban.
Ben Müslüman olmak istiyorum.
Balaban. Bala banarken mana balına da bandın çocuğum. Öyleyse senin adın Balaban olsun.
Balaban! Ben Balaban'ım! Balaban!
Balaban dedi, baldan ban dedi, Budandım balhaneliye. Allah'ı Allah, Allah'ı Allah, Allah'ı Allah, Allah'ı Allah.
Bir de anlatsana Kevork. Hadi anlat. Hadi.
Türk pehlivanı kurumlara kurumlara meydana çıktı. Seyirciler bağırdılar. Sonra kara pehlivan çıktı meydana.
Hey! Sonra, sonra.
Kapıştılar. Daha bir dakika demeden kara pehlivan tuttuğu gibi kaldırdı Türk pehlivanını.
Ve.
Çarptı yere.
Tuş!